Evet, bugün yine Fatsa'dayız arkadaşlar. Hamit ilk oltasını attı. Siftahı Hamit'ten yapacağız. Vay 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 vay. Paşama bak ya. Paşama bakar mısın? Evet, hadi bakalım. Siftah senden. Hadi bakalım. Hadi maşallah. Hamit, biz kurşunu takana kadar güzel tuttun. Ama senin kamışı biraz kısaltacağız bak. Az bir şey daha sar. Az bir şey daha sar bak. Şu klips var ya. Şu klipse kadar sar evladım. Oo tamam, hadi bakalım. Öbür tarafa doğru yasla. Her zamanki gibi. Denizden tarafa dön. Denizden tarafa dön. Kamışın ucunu yavaşça bırak çocuğum. Tut kurşundan. Güzel. Dengele. Yatır şimdi. Küçükleri at, büyükleri al. Hadi bakalım. Biz de kurşunumuzu takalım. Senin yanına bir tane kova bırakalım. Batu. Hamit'ten tarafa bir şey bırak. Kova bırak. Şu küçük kovayı Hamit'e bırak. Şu büyüğü siz alın ortaya. Hamit tut bakalım. Küçükleri alma evladım, tamam mı? Hadi dikkatlice. Aferin. Hadi can çekmesinler hayvanlar. Hızlı. Allah. Evet çocuklar çok güzel. Hadi bakalım. Ben bugün size çıraklık yapacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Yavaşça şeye bırak. Evet çok yavaş. Makinamı hiç çizdirme. Makineyi de yavaş bırak. Evet hadi bakalım. Takım açana kadar siz ortalığı şey yaptınız ha. Gayet yavaş sar oğlum. Aferin, çok güzel. Hadi bakalım. Bak klipsten sonra çok sarma. Çok güzel. Hadi bakalım. Evet. Evet. Güzel. Tuğrul güzel balık aldı yine. Evet, biz de kurşunumuzu takmak üzereyiz. Çocuklar hadi bakalım.
Abdülhamit Bey de çekiyor baba.
Vay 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 vay. Bakalım paşayı ne yapıyor? Paşa sende bayağı bir titremeler var. Bana öyle geliyor. Sana da öyle geliyor mu? Hadi bakalım. Sen bu sporu... Vay arkadaş, vay arkadaş, vay arkadaş. Vay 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 vay. Paşanın. Heh, tamam. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Batuhan? Bu da artık sizin gibi balıkçı oldu. Hadi bakalım Tuğrul'um. Evet Tuğrul.
Tamam amca.
Nasıl keyifler?
Keyifler güzel. Biraz soğuk ama.
Evet. Tabii soğuk olunca balık oluyor arkadaşlar.
Evet.
Tuğrul da benim yeğenim, abimin oğlu. Hadi rast gelsin bakayım.
Sağ olun.
Gelirse yakında bekleme. Evet, hadi bakalım çocuklar. Artık sezon güzel başladı.
Yakında takılır, yakında iş yapın. Hadi bakalım. Şu yakında bir yer var Hamit, orada takılıyor. Heh. Hep minnakları yakaladın, gel. Getir. Durum nasıl? İyi, hadi bakalım. Evet, bugün de çok güzel balığa denk geldik gerçekten. <laughs> Aferin Hamit, hadi bakalım. Evet, biz de siftahımızı yaptık bakalım. Evet paşa, nasıl bakalım? Hay maşallah. Güzel. Dayı o kamışını acık. Dayı, abi az o kamışını. Heh, teşekkür ederim. Geri de salıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yürü çocuğum. Hamit at bakalım. Atarsın.
Tamam mı?
Evet.
Tamam. Bekliyorum.
Oo arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz kamışın ucunu. Müthiş bir balığa denk geldik. Of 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 of. Bu nedir ya? Aman Allah. Haydi çek bakalım. Daha uğraşmaya gerek yok. Daha ne olsun.
At geriye, ben atıyorum böyle ya.
Nedense yukarıdaki kancalar hep küçük geliyor. Yürü bakayım çocuğum. Yürü bakayım. Dur. Bekle azıcık, sabret. Ağzın yırtılmasın. Vay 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 vay. Hamit. Aferin sana. Evet, atalım bakalım. Bak Tuğrul. Bak attığın zaman rüzgar çok. Şu misneyi tutuyorsun, tamam mı evladım? Boş bırakma. O zaman çok rahat edersin.
Abi.
Uş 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 uş.
Oğlum.
Ay maşallah.
Oğlum sana bilmiyorum.
Oo. Doldu. Hadi çek bakalım.
Millet abi
Yine minikler geldi. Yok değil mi Batu? Aslan parçaları, gelin bakayım. Sar. Evet Hamit biraz da büyük kamışla alış. Aa, Hamit bak ne geldi? Kunduz geldi.
kanal logomuz var dedim ya.
Vay kerataya bak. Ona dur balık verelim Hamit.
Kanal logomuz kaçıyor.
Dur. Allah.
Kaçtı kanal logosu, kaçtı.
Eşek. Ya onda
Bak balık canlandı.
canlandı tabii. Evet bu arada. Batuhan da güzel keyif yapıyor. Evet çocukları bugün gerçekten güzel balığa denk geldiler. Güzel keyif yapıyorlar. Hadi bakalım. Hamit sen saramadın, sar oğlum. Ne oldu? Büyük kamış yoruyor sen herhalde.
Yavaş sarı.
Sar bakalım, sar sar sar.
Bayağı büyük ya.
Evet. Ama alışacaksın. Kasların yavaş yavaş ona da alışsın.
Mücadeleye bakar mısın? Sar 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 sar, hadi bakalım. Aferin.
Gelmiyor.
He?
Gelmiyor.
Nasıl gelmiyor? Ne olmuş buna? Sar sar sar. Ya çok mu balık tuttun? Ne yaptın? Çok mu balık tuttun? Sar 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 sar. Evet. Güzel balık almışsın ama.
Evet.
Sar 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 sar.
Geldi. Güzel.
Evet. Vay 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 boncuk. Tamam, daha sarma. Daha sarma. Tamam, hadi bakalım. Güzel balık yakaladı. Hadi bakalım. Rast gelsin. Paşa ya. Hadi bakalım. Balık kesti mi beyler? Yoksa var mı? Varmış. Tamam Ahmet. Ne oldu? Karıştı mı oltanız? Vay arkadaş. Hepsini geri göndereceğiz.
Tamam.
Hep küçük çıktı Hamit. Dur ben çıkarayım, dur. Bırak oğlum. Bırak.
Bak ne geç.
Onları geri göndereceğim ya, bırak.
Tamam işte.
Şöyle yavaşçacık gönderelim bebişim. Evet, balık çok karışık.
Lazım mı Türkiye?
Su olur amca, su çek.
Ona göre fazla çekeceğim.
Çek çek, fazla çek.
Tam doldu.
Hadi bakalım.
Allah. Ha, o da döküldü. Ne vardı orada taktık ya.
Tuğrul at.
Ben o kadar ya benim köylerle pek işim oluyor.
Ben yakına geldim, at.
Benim dünyayla bir bağlantım yok ki.
Evet.
İleride mi?
Açık abi.
Açıkta mı?
Vay arkadaş, minnaklar geldi yine. Hadi bakalım, güzel çocuklar. Hay maşallah. Hay maşallah Tuğrul'um. Güzel güzel.
Maşallah. Geldi yine kuzular. Evet. Hadi bakalım. Of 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 of. Hay maşallah. Gelin bakalım kız. Bu nasıl güzellik. Sola doğru balık götürüyor bunu. Kurşun hafif. Muhtemelen tabi iri balık da takılınca bak ta soldan geliyor, görüyor musun? Tabi. Vay keratalara bak lan. Eşekler. Gelin bakayım buraya. Sizi kendini bilmezler. Baksana şunlara. Tabi. Şu koca eşek var ya. Bütün filmi o çevirdi. Keratalar. Evet sevgili dostlar. Balık tutmanın keyfi balığa denk gelince oluyor. Evet, bu işe emek veren, gönül veren, her şeyden önce zaman harcayan tüm dostlara rast gelsin diyoruz. Of of of. Bakar mısınız? 7 7. Hadi sar bakalım, başka bir şey yapmaya gerek yok. Çünkü denk geldik direkt. Az daha ileride Batuhan. Yaklaştı balık, çok açık değil.
Çekiyor.
Tamam. Tamam. Değil mi?
Az bakar mısın? Koç koç. Evet evet.
At abi.
Hem de iri balık. Bak yakına girdi, gördün mü balık? Ne kadar yakında. İşte balığı aramak gerekiyor. Oo Tuğrul.
Ya full ya büyük var ya da yandan tutulmuş.
Full. Evet hadi bakalım. Güzel.
Yandan tutulmuş ondan.
Batuhan spin kamışla tutuyor. Daha çok keyifli Batuhan'ınki. Hay maşallah. Hadi bakalım Tuğrul, çok güzel. Evet hadi bakalım. Keratalar. Sevgili dostlar, bugünkü avımız budur. Toplanıyoruz. Hamit, var mı bir şeyler?
Yine saldım.
Öyle mi? İyi hadi bakalım. Son kez büyük kamışla atıp ondan sonra avımızı sonlandırıyoruz. Hadi bakalım. Oo çok iyi.
Yakın attım ama ya.
Olsun. Tamam hadi bakalım. Aferin Hamit. Büyük kamışla da atmaya alıştın. Ama balık kesti. Şu anda balık geleceğini tahmin etmiyorum. Hadi bakalım. Şu anda güneş tepeye çıktığı için kimse alamıyor. Evet. Bununla da beraber avımızı sonlandıralım. Abdülhamit, düşüncelerini alalım. Keyifli miydi bugün? Güzeldi değil mi?
Hı hı.
Evet hadi bakalım, tüm dostlara rast gelsin diyoruz. Abdülhamit'in son atışıyla beraber avımızı da sonlandırdık.
Evet Abdülhamit, son atışında balık gelmedi ama çok teşekkür ederim.
Hadi eyvallah, görüşmek üzere.
Hadi sağ olasınız. Son atışında balık gelmedi ama olsun. Peki Abdülhamit, sen de abilerin gibi bu işe alıştın. Artık bundan sonra avlarda Allah kısmet ederse beraberiz. Evet Tuğrul, senin bugün ilk günündü.
Bugün evet ilk günümdü. Güzel bir gündü. Şansımıza güneş açtı. Biraz hava üşüdük ama şu anda daha iyi. <laughs> Evet.
İyi. Bundan sonra çok daha güzel olacak çocuklar. Güneş daha yeni açtı Karadeniz'de. Bir aydır kötüydü.
Evet.
Evet Batuhan, sen zaten bu işi biliyorsun Samet'te. Sen biraz uykusuzsun değil mi bugün?
Uykusuzum ben.
Çok kötü uyku. Hiç mi uyumadın dün gece?
Yok, uyuyamadım.
Bu balığa gelmenin heyecanlıydı herhalde, değil mi? <laughs> Uyurum gelemedi diye. Evet, ben de kayda girip avımızı sonlandıralım. Evet küçük Efe, gel bakalım şöyle yanımıza. Evet. Evet dostlar. Gönlü güzel olan bütün dostlara rast gelsin diyoruz. Gerçekten balık işi her şeyden önce zaman ayırmamız gereken, böyle sevdiklerimizden, işimizden, gücümüzden, çoğu şeyden böyle ne yapıyoruz? Fedakarlık göstererek geliyoruz. O yüzden de ne diyoruz? Oltası suda olan tüm dostlara rast gelsin diyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, bir sonraki avda buluşmak dileğiyle. Takipte kalın.